Antalya'da yapılan Dünya Fitness ve Dünya Vücut Geliştirme Şampiyonası'nda Türk sporcular geceye damgasını vurdu. Dünya Vücut Geliştirme ve Fitness Şampiyonası Antalya'da sona erdi. Türk sporcular 3 altın, 3 gümüş, 3 de bronz madalyayla takım halinde 4. oldu. Finaller başlamadan önce Dünya Fitness ve Vücut Geliştirme Federasyonu Başkanı Rafael Santonya açılış konuşmasını Türkçe yaptı. Şampiyonada minik fitnessçıların gösterisi büyük ilgi gördü. Madalya alan Türk sporculardan bedensel engelli Murat Balıkçı dünya şampiyonu olmasıyla ilgili konuşurken duygularını gizleyemedi.
Bir ana bir evlat doğurur, bir amaç için doğar. Ya da vatan uğruna bir hizmet etmek için. Benim hizmetim de buydu, onu yaptım.
Türkiye Vücut Geliştirme ve Fitness Federasyonu Başkanı Doktor Ahmet Hadimoğlu ise takım halinde kazanılan bu başarıdan sonra 2012'de yapılacak Avrupa Şampiyonası'nın da Türkiye'de olacağı müjdesini verdi.